Öncelikle aramızdan burada bizimle beraber fakat olmayan kişileri rahmetle anıyoruz. Sesim geliyor. Sayın Başkanım, kıymetli meslektaşlarım ve eski gazeteciler cemiyeti demeyelim, her zaman başkanlarımız yine başkanlarım. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü münasebetiyle Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanımızın yapmış olduğu organizasyona hoş geldiniz hepiniz. Trabzon için gazetecileri çalışma arkadaşı gibi gören bir belediye başkanına sahip olması gerçekten büyük bir şans. Bunun yanında iyi günümüzde, kötü günümüzde bizimle bir arada bulunan ve varlığını hissettiren Ahmet Metin Genç başkanımıza bir kez daha buradan teşekkür etmek istiyorum. Gazetecilik bildiğiniz gibi arkadaşlar fedakarlık isteyen bir iş. Ücretlerimizin o kadar çok olmadığını biliyoruz. Fakat işimizi severek yaptığımız için bir nebze olsun bu bizi hafifletiyor. Bu duygu ve düşüncelerle organizasyonumuzu baştan Ahmet Yoloğlu olmak üzere Ahmet Başkanımıza ve çalışma arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Ve bu arada başkanımızdan iki tane söz vermesini istiyorum burada. Güzel bir tesis yaptılar. Teşekkür ederiz. Trabzon'a kazandırdılar. Çok sağ olun. Başkanım burada e, gazeteci arkadaşlarımız için indirim istiyoruz. Öncelikle o. İkincisi de bir e, yer tahsisi istiyoruz sizden güzel bir tesis yapmak için. Tesisi biz yapacağız. Sadece yer tahsisinin müjdesini verirseniz buradan seviniriz. Tekrar meslektaşlarıma, herkese Gazeteciler Günü'nü kutlu ediyorum. Başkanım tekrar size teşekkür ediyorum.
Evet Sayın Genç'e biz de teşekkür ediyoruz. Ve şimdi konuşmalarını yapmak üzere Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Metin Genç'in kürsüye teşriflerini arz ediyorum. Başkanım hoş geldiniz.
Trabzon basınımızın çok kıymetli değerleri, gazetecilerimiz, cemiyet başkanımız ve önceki dönem bu güzel camiaya hizmet eden değerli cemiyet başkanlarımız, yazarlarımız, çizerlerimiz, habercilerimiz, emekçilerimiz. Ben de öncelikle on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü vesilesiyle bu programımıza icabet eden bütün gazetecilerimize, bütün habercilerimize çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Ve sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla, hürmetle selamlıyorum ve afiyet olsun diyorum. Evet, bugün güzel bir gün, özel bir gün. Hakikaten biraz önce Cemiyet Başkanımız da söyledi. Bu iş sadece bir haberi almak, taşımak değil, ciddi manada bir sorumluluk.
Kamuoyunun aydınlanması için bir sorumluluk. Yöneticilerin, yönetenlerin yaptıkları iş ve işlemleri kamuoyu adına bir aynı zamanda hem kamuoyunu bilgilendirme, hem takip etme ama hem de aynı zamanda bir denetleme sorumluluğudur. Önemli bir iştir. Sıradan herkesin yapabileceği bir iş değildir. Ama biraz önce yansıdaki videoda Osman abi haricinde hiç kimse ben bir daha meslek seçseydim <laughs> gazeteci olacaktım da demedi. Doğrudur, zor bir iştir ama aynı zamanda kutsal bir iştir. O nedenle emeklerinize sağlık diyorum. Sizleri tebrik ediyorum. Gününüzü tebrik ediyorum. Bu güzel ve camiamızın güzel ve özel gününü E Y O F tesisleri diye bildiğimiz belediyemize ait tesislerimizi biliyorsunuz yeniledik. Yeni bir konseptiyle bugün de inşallah bu programdan sonra açılışını yapacağız. O nedenle gazetecilerimizle tesisimize de bu güzel günde Bismillah dedik. Tesisimizde hayırlı olsun inşallah. Hem başta camiamıza ve bütün hemşehrilerimize güzel hizmetler vermeyi de Allah bizlere nasip eylesin. Biraz önce söyledim. Hakikaten sadece iş, haber yapmak değil, aynı zamanda kamu adına bir iş, bir sorumluluk. Çünkü hem doğruyu arayacaksınız, hem doğru haberi vatandaşa ulaştıracaksınız. Ama aynı zamanda gazeteciler bir şehrin veya mesleklerini icra ettikleri şehrin aynı zamanda hem sesidir hem de toplumun da sesidir. Böyle de bakmak lazım. Bu sorumluluk böyle sıradan bir sorumluluk değildir. Sadece bilgiyi alıp haberi alıp taşıma sorumluluğu değildir. O nedenle zor şartlarda gece gündüz demeden çoğu zaman görünmeyen bir emekle, bir fedakarlıkla sadece bir mesai mefhumundan değil, onun çok çok ötesinde bir fedakarlıkla bu mesleği icra ettiğinizi çok iyi biliyoruz. Hem bu vesileyle Trabzon'umuzun nabzını tutmak, Trabzonluların, hemşehrilerimizin sevincini de üzüntüsünü de ilk ağızdan kamuoyuyla paylaşan, aktaran sizlersiniz. Bu manada bizler yerel yönetimler olarak, yerel yöneticiler olarak attığımız her adımda, yaptığımız her işte sizlerin katkısını artısıyla eksisiyle, eğer bir icraat yapıyorsak tabii ki hem artı yönlerimizi de gazetecilerimiz paylaşacak, hem eksi yönlerimizi de paylaşacak ve bizler bundan, eğer demokratik bir sistemin yöneticisiysek biz bundan gocunmayacağız.
Demokratik sistemde tam tersine eğer o pozitif manada yapıcı eleştirilerden yöneticiler de pay alabilirse, ders alabilirse aslında o yönetici için bir yol gösterici de olur. Çünkü eğer toplumun sesi ise basın, gazetecilik, bizim yöneticiler olarak da işe böyle bakmamız lazım. Bu minvalde ben Trabzon basınımızın hakikaten zaten tarihsel birikimiyle, tarihi geleneğiyle bin sekiz yüz altmış beşten hemen sonra bin sekiz yüz altmış dokuzda Trabzon'da basının kurulmasıyla beraber o zamandan itibaren çok dinamik bir yapıyla süregelen bir geleneğe sahip olduğunda biliyorum, gözlüyorum. Zaten bu vesileyle daha önce siz gazetecilerimize, basınımıza verdiğimiz sözü yerine getirdik. Yine üç sene önce biliyorsunuz on Ocak iki bin yirmi üç tarihinde Trabzon basınımızın kurumsal hafızasını bir müzede buluşturduk, birleştirdik. İnşallah bu zengin birikimin şu anda sizlerin uhdesinde ve sorumluluğunda geleceğe de bir miras olarak taşınacağı kanaatindeyim. Ben bu vesileyle bu güzel camiaya bugüne kadar hizmet etmiş ama hemen girerken önce onların isimleri ve fotoğraflarıyla beraber karşılamayı yaptık. Emek verenler orada. Her işte olduğu gibi bu işte de vefaya önem vermek lazım. Rahmetle, minnetle o emek verip aramızdan ayrılanları anmak istiyorum. Cennet mekan olsunlar inşallah. Ve aynı şekilde tabii bizden Cemiyet Başkanımız bir söz istedi. Yani madem programı burada yaptık. Ya sen zaten astronot olacaksın. Biz... Madem program burada yaptınız, hem bu güzel tesisimizin açılışının ilk gününde camiamızla beraber olduk. Esasında gazetecilerimize, bu emektar mesai arkadaşlarımıza, toplumun sesi olan bu camiamıza inşallah bu sözü kabul ediyoruz ve kararını veriyoruz. Bu tesislerimizden indirimli şekilde gazetecilerimize hizmet edeceğiz inşallah. Hayırlı olsun, uğurlu olsun inşallah. Ama şöyle yapmayalım. Ali Bey nerede? Biz şimdi bu tesislerimizde yapalım. Ama bizim biliyorsunuz Ganita var, Mendirek var, Botanik var, birçok tesislerimiz daha var. Ee, gazetecilerimize hasren bütün tesislerimizde aynı indirimi uygulayalım inşallah.
Çünkü bu bir lütuf değil. Yani bir yönetici olarak tabii ki siz talep ettiniz, etmeseydiniz dahi bunu camiamıza bir lütuf olarak değil, bu emeğin bir nebze olsun sembolik bir karşılığı olarak. Yoksa bir indirim yapılır yapılmaz çok da önemli değil ama sembolik bir değer, bu camiaya verilen bir değerin ölçüsü olarak kabul etmenizi istiyorum. Tekrar teşrif ettiniz, onur verdiniz. Bundan sonraki çalışmalarınızda burada bir kısım kardeşlerimizi yavrularıyla ve kıymetli eşleriyle beraber de gördüm. Ailenizle beraber, çoluk çocuğunuzla beraber nice güzel, mutlu yıllar ama bu kadim şehre, basını güçlü olan şehre nice güzel hizmetler yapmanızı da Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Tekrar on Ocak Çalışan Gazeteciler Günümüzü kutluyorum. Tebrik ediyorum. Hayırlı olsun diyorum. Sizleri de saygıyla, hürmetle selamlıyorum efendim.
Efendim alkışlarla pastamızı kesiyoruz.
Hayırlı olsun diyoruz. Geçen yılki cemiyet buluşmamızdaki fotoğrafımız bu güzel pastamıza yansıdı. Evet, bugün on Ocak Çalışan Gazeteciler Günümüz. Tekrar tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Şöyle sembolik olarak ilk bıçağımızı keselim. Tebrik ediyoruz. Hayırlı olsun. Nurgül nerede? Nurgül gel. Kadın gazetecilerimiz. Gel, geç. Arkadaşlar gelin. Gel gel. Maçka Haber. Duygu Hanım gel. Fatma Hanım gel. Gel daha gel. Fatma Hanım gel. Gel yanıma. Bir şey. Turgay abi. Fatma Hanım gel, Duygu Hanım. Gel. Hadi. Hadi. Evet, tekrar tebrik ediyoruz.
Efendim alkışlıyoruz.
Bu kadının gücü. Kadın gazetecilerimizin sayısının da artmasını istiyoruz. Onların da ekstra emeklerine tebrik ediyoruz.